Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli bir mercimek köftesi hazırlayacağız. Buyurun tarifimize geçelim. 1 su bardağı mercimeğimi yıkadım ve tenceremin içerisine aldım. Daha sonra üzerine 3 su bardağı soğuk suyumu ekledim. Ağzı kapalı bir şekilde ocağıma aldım ve mercimeğimi haşlanmaya bıraktım. Mercimeğim haşlandı. İçerisine 1 su bardağı kısırlık bulgurumu ekledim. Mercimek ve bulgurumu güzelce karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapattım ve bir köşede 15 dakika dinlenmeye bıraktım. Köftemin sosu için bir tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım. Yağım kızdıktan sonra içerisine bir adet küçük küçük doğramış olduğum orta boy soğanımı ekledim. Arkadaşlar malzeme listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Soğanlarım kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı pul biberimi ekledim. Eğer soğanımızı kavururken pul biberimizi ekleyip birlikte kavurursak köftemize çok güzel bir renk verir. Soğan ve pul biberimi kavurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçamı ekledim ve salçanın kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Köfte harcımı daha geniş bir kaba aldım ve içerisine hazırlamış olduğum salçalı sosumu ekledim. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuzumu da ekledim. Bütün malzemelerimi önce kaşığımla güzelce karıştırdım.
Daha sonra elimle yoğurmaya başladım. Köftemi yaklaşık 5 dakika yoğurduktan sonra içerisine ince ince doğramış olduğum 7 dal soğanımı ve yarım demetten daha az maydanozumu ekledim. Arkadaşlar, soğanlarımızın sadece yeşil kısımlarını kullanalım. Da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz. Yoğurmuş olduğumuz köftelerimize şekil verip servis tabağımıza alalım. Ve mercimek köftelerimiz hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.